Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat, Murat'ın Bilgi Dünyası kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlık tarihinde bilinen ilk insan ismini, yani insanlık tarihinde bilinen ilk ismi konuşacağız. Biliyorum bunu, bu söylediğim size çok garip geliyor ama geçtiğimiz yıllarda insanlık tarihinde bilinen ilk isim bulundu. Nerede diyecek olursanız Suriye'nin çöllerinde bulundu. Oxford'dan bir arke- arkeolog geldi ve üç bin beş yüz yıl önce Sümerlerin yaşadığı Suriye antik kentinde tarihte bilinen ilk isim olan Kuşim'i buldu. Dilerseniz bunun hikayesine bir göz atalım. Arkadaşlar, Kuşim'i bulmadan önce o arkeolog aslında dünya tarihinde bilinen ilk ismi bulmak için oraya gitmemiş. O arkeolog aslında Sümerlerin medeniyetine dair yeni bir yeni bir bulgu bulmak için oraya gitmişti. Ama gittiği zaman Suriye çöllerinde gezinti yaparken bir tablet fark ediyor ve bu tableti incelediğinde fark ediyor ki karbon testlerinde bu tabletteki isim en az üç bin beş yüz yıl öncesine ait, yani yedi bin yıllık bir isim. Yani bu da insanlık tarihinde bilinen ilk isim yapıyor bunu. Kuşim. Aslında Kusim diye oluyor. Ku ve Sim yazıtları üstünde, bir tablet üstünde Kusim adlı bir isim var. Arkeologlara ve antropologlara göre bu bir tapınak rahibi olabilir. Aynı zamanda bu bir muhasebeci de olabilir. Kuşim tapınakta tapınağa verilecek adakların sayısını, o adakların ne kadar olacağını ya da tapınağa ne kadar mal bırakacağını içeren bir belge yazmış üç bin beş yüz yıl önce ve bunu Urnammu Tapınağı için yazdığını belirtmiş. Antropologlar ve arkeologlar diyor ki bu insanlık tarihinde bulunan ilk isim. Yanlış duymadınız. Bu insanlık tarihinde bilinen ilk insan ismi ve insanlık tarihinde şimdiye kadar bulunmuş en eski isim olma özelliğini taşıyor. Aynı zamanda Kuşim ismi bilge insan, yazıcı ya da rahip anlamlarında da kullanılıyor. Bu yüzden çok büyük bir ihtimalle Kuşim tabletini yazan insanın bir, ta-, bir rahip ya da yazıcı olabileceğini söyleyenler de var ama bunu tam olarak emin değiliz. Şu anda bulunan Kuşim tableti İngiltere'deki British Museum'da sergileniyor. Hatta geçen yıllarda Hatta geçen yıllarda Arap şeyhlerinden birisi Abdülaziz bin Selman da Kuşim tabletini görmeye gelmişti. Müzayedede açık arttırmaya sunulacağını söyleyen bir haber vardı ama bu son, sonra bu haber ilgili kaynaklarca yalanlandı. Benim bu gelişme çok ilgimi çekti. Umarım sizin de ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.